Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Herkese bereketli üretimler diliyorum. Bu videomda sizlere almış olduğumuz yarkaların e, yemliklerini, suluklarını, altının talaşını serdik. Onları paylaşmak istedim. Onları görüntülemek istedim. Şu an için biz iki yüz adet yarka aldık. on altı haftalık diyerek aldık. Nihayetinde e, tabii ki içerisinde çok iyi olanları da var. Kötü olanları da var. Yoldan geldiği için haliyle yol yorgunluğu olacağını, yol yorgunluğundan dolayı tavukların strese gireceğini söylediler aldığımız kişiler ama e, birkaç tanesi nihayetinde fazla yorgun, birkaç tanesi küçük, birkaç tanesi fazla büyük. E, karışık. Biraz da gece yarısı aldık. Sabah saat altıda aldık. Hava aydınlanmamıştı. Dolayısıyla karışık bir e, alışveriş oldu zannedersem. Çünkü büyüğü de var, küçüğü de var. Baktığımız zaman on altı haftalık dendi. İşte yirmi günde, yirmi beş günde yumurtaya gelir dendi iyi bakımla. Biz de dolayısıyla altlarını, talaşını serdik. Ondan sonra da gece aydınlık olacak lamba yakacağız. Bu şekilde tüneklerini hazırladık. İşte, e, ekstradan yemliklerini, suluklarını orantılı bir şekilde vermeye çalıştık elimizden geldiği kadarıyla. Ayrıyetten gecede ısıtıcı yakacağız. Soğuk olursa, çünkü bugün hava biraz soğuk olacak gibi. Eğer hava soğuk olursa ısıtıcı yakacağız. Onun haricinde tavuklarımızdan şimdilik herhangi bir sıkıntı yok diye düşünüyoruz. Çünkü bugün elbette ki yer değişimi olduğundan dolayı stresinin olacağını kabul ediyoruz biz de. Strese gireceklerini kabul ediyoruz. Şöyle baktığımız zaman sakin sakin duruyorlar. Yemlerini güzelce yiyorlar. Yem yemeleri güzel. Ondan sonra işte, e, kümesimiz içerisinde, işletmemiz içerisinde hareketlilikleri güzel. Bizim nihayetinde, e, bir o pencereden ışığımız geliyor. Aydınlatmamız var orada. Havalandırmamız var orada. Ondan sonra kapımızın yine ufak tefek havalandırmaya faydası var. Şu an için rahatça, huzurlu bir şekilde ben kümesin içerisinde durabiliyorum. Talaşını yeni serdik işte. Yemliklerini, e, yeni değiştirdik. Suluklarını yeni değiştirdik.
Nihayetinde baktığımız kadarıyla içinde bir tane toparlayan tavuğumuz var. Toparlıyor artık, ayağa taşıma esnasında beşer beşer taşıdıkları için sanırım şey yapıyor. Ama baktığımız zaman şöyle iyi olan, büyük olan tavuklarımız da var. Bunların içerisinden sanırım bazıları yumurtaya iki haftada gelir, bazıları da herhalde altı haftada gelir. Oysa dört haftada, üç haftada, dört haftada, yirmi günden, yirmi beş günden yumurtaya gelecek diye almıştık ama yapacak bir şey yok. Teslim aldık. Herhangi bir şekilde e, salgın bir hastalıkla karşılaşmadıktan sonra İnşallah tavuklarımız iyi olacak diye düşünüyoruz. Hobi çiftliğimizi kuruyoruz. Kuluçka makinamız çalışıyor. Ee, yakında civciv çıkımlarımız başlayacak bugün yarın. Ondan sonra sürekli civciv satışı yapacağız. Yumurta üretmeye başladığımız zaman da yumurta satışı yapacağız. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. İçinde otuz tanesi beyaz tavuklarımızın. otuz tanesi beyaz ama gerisi sarı tavuk, lohman tavuğu. İnşallah herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamayacağız. Bazıları normal olarak strese gireceğini söylediler ama bazıları düşünüyor aslında. Yani ama tok olduğundan düşünüyor. Karnı tok. Ama genel anlamıyla tünekleri yeterli. Bizim iki yüz tane tavuğumuz var şu an için. Tünekleri boydan boya tünek yaptık. Altlarını temizlemesi kolay olsun diye tüneklerimiz hepsi seyyar. Parça parça alıp oradan oraya koyabiliyoruz. Sürekli yemini suyunu bol verip iyi bakım ile en kısa sürede yumurta almaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede yumurta almaya başlarız. O duruma göre de kendimizi, sayımızı daha da artıracağız. Bıldırcın besliyoruz. Bıldırcın satışımız var. Bıldırcın civcivi satışımız var. Şu an için e, kendimiz kuluçka makinesinden çıkarıp büyüttüğümüz bıldırcınlarımız yumurtaya geldi. Yakın zamanda bıldırcın civcivi satışı da başlayacak inşallah. Bu arada işte e, genel anlamıyla pazar videoları çekiyorum. Sosyal medyada, YouTube'da daha fazla karşınıza, daha sık karşınıza çıkmaya çalışıyorum.
YouTube kanalıma abone olmanızı, beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz, desteklerinizle siz de beni desteklemeye devam ederseniz biz daha da kendimizi geliştireceğiz. Tavuklarımızın şu an için genel halleri, genel durumları iyi. He, orada bir yer vardı. Baktığımız zaman genel anlamıyla herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah daha başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.